Arkadaşlar Bolu Abant Çepni Yaylası'ndayız. Bakın. Alanımız böyle. Biraz daha geniş alırsak. Şurada uçtuğumuz tepeler var. Yamaç paraşütü. Şimdi karavanımızdan biraz uzaklaştık. Ormana doğru ilerliyorum. Ama sert kar ve ayaklar batıyor. O yüzden yürümek çok zor. Bazı izler görüyorsunuz. Onlar yabani hayvanların izleri. Bakın böyle. Burada da var. Ormanın içinde de var. İçeri doğru biraz daha yürüyelim bakalım. Ağaçların altında kuruyan yerler var. Karda yürümek çok zor. Oh. Şimdi rahatladım vallahi. Of. İrtifa da yüksek, bin dört yüz. Yüksek irtifada yürümek de zor. Atmosfer basıncı da düşük. Böyle. <clears throat> Ayıyla falan karşılaşırsak diye yanıma kuru sıkı aldım. Herhalde sesle kovalarız. Bakın. Gerçek yaban bu. Orman yürüyüşüne devam ediyoruz. Bakın. Çok güzel. Yürümek gerçekten zor bakın. Sert kara basıyorum. <clears throat> Bir daha ayağımı çıkaramıyorum. Ah.
Biraz daha ormana doğru gidelim. Belki yabani hayvan görürüz. Şans. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ormanın içine bile kar yağmış. Şu anda bayağı ormanın derinliklerindeyiz. Şurada da bakın. Yabani bir hayvanın izi var. İri bir hayvana benziyor. İzler kaba çünkü. Fakat e, taze değil. Henüz karga seslerinden başka, bir de serçe seslerinden başka ses ya da görüntüye rastlayamadık yabani hayvanlar konusunda. Ortam çok sakin ve sessiz. Bu benim geldiğim yön, benim ayak izlerim. Yavaş yavaş geri doğru yürüyorum. Bakın, derin, bazı yerler çok derin, yürümek zor. Yorucu, rakım yüksek, bin dört yüz bin beş yüz. Şöyle çıkalım bakalım. Ne göreceğiz? Dört gündür bu bölgede karavanda kalıyoruz. Keyifli. Geceleri dışarısı çok soğuk oluyor. Ama biz karavanda sorun yaşamıyoruz. Vahşi yaşam böyle. Bakın yine bir ayak izi. Bu nispeten daha taze. Çift toynaklı. He yok. Toynak mı pati mi? Anlayamadım. Patileri var galiba. Taze izler.
Dün geceden olabilir. Durum böyle. Hadi bakalım. Yine karın bol olduğu bir yerdeyiz. Her yerde olduğu gibi burada da bir pınar var. Mis gibi taze su, temiz su. Gürül gürül akıyor. Yayla suyu. Bakın. Derin. Neredeyse dize geliyor. Şu bakalım. Arkada orman vardı. Şu sık ormandan geldim. Önceki videolarda da gördünüz. Yürümek gerçekten zor. Kar çok sert. Bazı yerler derin. Ayak kalıyor içeride. Şimdi bizim uçtuğumuz take-off'a doğru gidiyoruz. Her yer sağda solda yabani hayvan izi. Evet. Geldik ormanın sonu. Şu arkada Çepni yaylası var. Şunlar bizim take-off'lar. Bakın ormanda öyle. Burası da geldiğimiz yer. Şimdilik bu kadar. Evet, ormanın sonuna geldik. Karavanımız da tam karşımda. Göremiyorsunuz. Şöyle yaklaşalım biraz. Gördünüz mü? Hayır. Biraz daha yaklaşalım. Evet, biraz daha. Evet, kar erimeye başlamış. Sabah buz olarak gördüğümüz yerler. Şimdi su. Yine buzlu göller var. Bakın.
Şimdi yavaş yavaş bulunduğumuz yere dönelim. Bu arkada orman, sık ormanın içinden geldik. Muhteşem bir yürüyüş oldu. Yabani hayvan göremedik ama çok sayıda yabani hayvan ayak izi gördük. Bakın. yirmi otuz santim var. Neredeyse dize geliyor. Evet, battı. Karşıda terk edilmiş yaylalar var. Kışın kimse gelmiyor. Bakın sağda da bizim uçtuğumuz tepe var. Vadinin içinde de Çepni Yaylası. Salı gününden beri karavanda kalıyoruz. Bugün cuma. Bugün artık dönüşe geçeceğiz. Çok keyifli bir kamp oldu bizim için. Bakın yabani izler orada. Dolu. Bakın. Manzara da böyle.